ETSY'de bir haftada zengin olmak mümkün mü? Evet, mümkün. Kolay mı? Hiçbir şey kolay değil ama mümkün. Peki nasıl? Öncelikle birim net karımız, bir üründen elde edeceğimiz net karın çok yüksek olması gerekiyor. Dijital ürünlerle veya takıyla bunu başaramayız. Çünkü dijital ürünlerde de, takıda da, örgüde de, bu tür ürünlerde birim net karımız aşağı yukarı 1 dolardır en fazla o da. Yani dijital ürünlerde daha da düşüktür de. 1 dolarsa bir üründen net karımız, günde 1000 tane satmamız lazım ki o başta söylediğimiz o zenginlik hedefine yaklaşalım. Değil mi? Tabi zenginlik kişiden kişiye değişir, yani hedefinize göre değişir ama diyelim günde 1000 dolar kazanmak istiyoruz. Net kar elde etmek istiyoruz Etsy'de. Bunu dijital ürünlerle, küçük takıyla tokayla yapamayız. Çünkü hiçbir mağaza günde 1000 sipariş alamıyor. Yani en başarılı mağazalar bile, Türkiye'nin en başarılı mağazası bile günde 1000 sipariş almıyordur yani. Alsa bile dediğim gibi net karı çok düşüktür ve günde 1000 dolar net kar elde etmiyordur. O yüzden biraz gerçekçi olmamız lazım. Bizim mağazamız her şeyi doğru yapsak bile, her şeyi en doğru şekilde yapsak bile günde 5 ila 10 arası sipariş alacağız diye düşünelim. Peki günde 10 siparişle ne kadar kazanabiliriz? 10 siparişle 1000 dolar kazanmak için bir siparişten demek ki 100 dolar kar elde etmemiz lazım. Peki hangi tür ürünlerde 100 dolar net kar elde edilebilir? Ürünlerimizi buna göre belirlememiz gerekir. Bir üründen 100 dolar net kar elde etmeniz için o ürünü en az 500 dolara satmanız gerek. Peki 500 dolara satılan ne tür ürünler var? Bunlara bakalım. Bir ürünün desisi, kilosu ne kadar yüksekse rekabet o kadar düşüktür. Sadece Etsy'de değil, her yerde. Bir üründe risk ne kadar fazlaysa, aldığınız risk ne kadar fazlaysa karınızı o kadar artırabilirsiniz. Fiyatınızı o kadar yükseltebilirsiniz. Örneğin bir yemek masası satıyorsunuz. Bu yemek masasının birincisi yapımı zordur. Bir kolye yapmaya göre yemek masası yapmak çok daha zordur. İkincisi kargo maliyeti çok çok yüksektir. Diyelim 30 kilo, 40 kilo. Öte yandan takı ne kadar? 100 gram. Bunların kargo maliyeti arasındaki fark elbette çok fazla. Üçüncüsü risk, taşıma riski çok fazla. Masa kırılabilir, masa çizilebilir. Paketlemeyi ne kadar iyi yaparsanız yapın, Müşteri ürünü herhangi bir sebepten beğenmeyebilir. Şurası kalkmıştı, kenarı şöyle olmuş, çizilmiş der, iade etmek isteyebilir. Bu durumda bir takının iadesinde alacağınız riskle masanın iadesinde alacağınız risk elbette aynı değil. İşte bu sebeplerden dolayı yüksek desili ürünlerde rekabet çok düşer. Etsy'de, Etsy Türkiye'de güncel olarak yaklaşık 50 bin satıcı var şu an. 50 bin. 50 bin kişiyle rekabet halindesiniz. Bunların çoğu küçük desili ürünler satıyor. Önemli bir kısmı dijital ürünler satıyor. Zaten dijital şu anda konu dışı. Yani çok kazanmak istiyorsanız dijitalle işiniz olmamalı. Dijitalde ancak ek gelir elde edebilirsiniz. Böyle hani yandan aksın gibisinden böyle az bir ek gelir elde edebilirsiniz. Ama fiziksel ürünlerde rekabetin düşük olması için riski fazlalaştırmamız lazım. Örnek üzerinden gidelim. Masa. Masayı kendiniz yapıyorsunuz diyelim. Marangozsunuz, kendiniz yapıyorsunuz. Bu %1 ihtimal. Beni dinleyenler arasında ancak %1 böyledir. Kendiniz yapıyorsanız her şey çok daha iyi çünkü hem özelleştirme kısmında rol alabilirsiniz. Yani masayı özelleştirebilirsiniz. Müşteri farklı renk istediğinde hemen cevap verebilirsiniz. Üzerine farklı desenler yapabilirsiniz. Şu bu. Yapamıyorsanız da sorun değil. Masayı yaptırabilirsiniz. Bir usta bulursunuz, marangoz bulursunuz. Onunla anlaşırsınız. Masayı yaptırırsınız. Ama burada önemli olan şey şu. Etsy ile Amazon'un farkı aslında. Müşteri size şunu soracaktır. Mutlaka böyle müşteriler çıkacaktır. Kardeşim ben bu masayı <coughs> 100'e 100 değil de 120'ye 130 istiyorum. Yapabilir misin? Bu sorulara evet diyebilmeniz sizi 10 adım öne çıkaracak. Çünkü buna evet dediğiniz anda bir kere fiyatı artıracaksınız. Yani 100'e 100 değil de 120'ye 130 istiyorsan eğer diyeceksin mesela. O zaman benim hem kargo maliyetim artıyor, hem ürün maliyetim artıyor, hem de sana özel bir ürün yapıyorum. O yüzden bu ürünün fiyatı 500 dolar değil de 650 dolar. Kabul ediyor musun diye sorarsınız. Bu tür durumlarda müşteri %90 kabul eder. Çünkü kafasında bir ürün var zaten. 120'ye 130 bir masa. Bunu alacak yani Etsy'ye onun için girmiş zaten. Ve sizin ürün sayfanıza gelmiş ve size yazmış, bir adım da atmış yani. Yapabiliyor musun? Yani siz evet dediğiniz anda eğer fiyat çok fahiş olmazsa, kafasındaki bütçeyi çok aşmazsa, çünkü 500 doları da kabul etmiş ki size yazıyor. Yani 500 doları o ürüne biçmiş yani tamam eder demiş. Ardından sormuş. Siz üzerine diyelim 150 dolar daha eklediniz. 650 dolar yaptınız fiyat. Hem kabul etmezse 600'e düşersiniz. O önemli değil. O teknik detay. Çok ayrıntıya girmeyelim ama bunu dediğiniz anda hem sipariş sayınız artacak hem karınız artacak. Yani bir ürünü ne kadar özelleştirebilirseniz sipariş sayınız da karınız da o kadar artar.
Mesela masayı siyah da yapabilirim, mavi de yapabilirim, herhangi bir renk yapabilirim. Size açık çek, müşteri diyecek açık çek, ne istersen. Yeter ki bedelini öde yani. Ben sonuçta gidip bu boyayı alacağım, bir masraf yapacağım ekstra. Yani istediğin şekilde ölçü mesela 100'e 100 ama istersen 200'e 200 yaparım. İstersen 500'e 500 yaparım. Bunun bir sınırı yok. Sen yeter ki maliyetini karşıla. Bunu diyebildiğiniz anda öne çıkıyorsunuz. Yani Etsy'de zengin olmak öyle videolarda anlattıkları gibi şu şekilde mümkün değil. İşte AliExpress'e giriyorsun. Oradan Etsy'de olmayan bir ürün buluyorsunuz. Dropshipping. Nasıl dropshipping yapıyoruz Etsy'de bu arada? İmkansız yani. Ben Etsy'de dropshipping yaparak bırakın zengin olmayı, biraz para kazanan bile görmedim. Yani şöyle bir model yok Etsy'de. Amazon'da olabilir. Yani var Amazon ama Etsy'de şöyle bir model yok arkadaşlar. Çin'den az bilinen bir ürün bulup siparişi Çin'den yok. Böyle bir şey mümkün değil yani. Mümkün değilden kastım şu yani birkaç kez yapabilirsiniz elbette yaparsınız ama eninde sonunda o mağaza kapanır. Ya bir gün mutlaka kapanır. Yani bu garanti veriyorum. Mümkün değil yani. Bir seneyi bulması mümkün değil mağazanın. Sürdürülemez. Yani böyle kısa vadeli hani vurgun yapayım şeklinde yaklaşıyorsanız zaten şu an bu videoda olmanıza gerek yok. Biz o şekilde konuşmuyoruz hiçbir videoda. Uzun vadeli markalaşma yönünde her zaman konuşuyoruz. Bir haftada zengin olmak teorik olarak mümkün. Yani çok zor ama mümkün yani. Bu videoda başlığa onu atmamın sebebi o. Mümkün arkadaşlar. Nasıl mümkün biliyor musunuz? <clears throat> 100 tane ürün yüklersiniz ama yüksek desili. Hep yüksek desili. Öyle takım hakkı değil yani. Rekabetin çok düşük olduğu ve talebin de olduğu 100 tane ürün yüklersiniz. Bunlardan bir tanesi Etsy pick alır, bestseller alır, bir tutar. O kasa sesini durduramazsınız. Çat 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 çat. Günde 30 tane 40 tane sipariş gelebilir. Hayal değil. Gelebilir yani. Ama genelde kaç tane olur? Genelde 5-10 olur. Yine sorun değil. Bizim net karımız çok yüksek. Yani bu modelde. Bir üründen 100 dolar kazanıyorsak eğer 5 tane sipariş kötü değil ki. 500 dolar net kar elde ediyorsun. Günde 500 dolar kim kazanıyor şu an? Türkiye'de kaç kişi günde 500 dolar kazanıyor? Çok az değil mi? Ve bu sizin yan işiniz bir tane Etsy'de. Bir de asıl işiniz olduğunu düşünün. Yani sabah kalktığınızda ilk işinizin Etsy olduğunu düşünün. Tek mesainizin bu olduğunu. Hem ürünlerin çeşidini artırabilirsiniz. Hem ürünlerde inovasyon yapabilirsiniz.
Bir sürü fırsat açılacak önünüzde. Sürekli yeni ürünler geliştirebilirsiniz. Yani bir üründe biraz önce dediğim gibi ne kadar özelleştirme yapabilirseniz o kadar fiyat koyabilirsiniz üzerine ve böylece net karınız artar. Sadece bir tane masa koyarsınız ama müşteri öyle bir opsiyon alan açıyorsunuz ki renk değişir, malzeme değişir. İstersen metalden de yaparım. Ahşap şart değil. İste sana metalden yapayım aynı modeli. İstersen rengini herhangi bir renk yapabilirim. Yani boya firmalarının ürettiği, benim gidip boyacıdan alabileceğim herhangi bir renk yapabilirim. İstersen ayağını X şeklinde değil de H şeklinde yapabilirim. İstersen ayağını işte şu, yani örnekler artırılabilir. Ne kadar özelleştirme şansı sunarsan Etsy müşterisine. Çünkü Etsy müşterisi Amazon müşterisiyle aynı değil. Bunu bir anlamamız lazım. Etsy'ye giren adamın kafasındakiyle Amazon'a giren adamın kafasındaki aynı değil. Aynı kişi olsa bile bunlar o anda farklı kişiye dönüşüyor. Çünkü Etsy'nin ruhu o değil. Yani Etsy'nin ruhu Çin'den ürün bulayım, yollayayım. Buna uygun değil. Bunu yapacaksanız Amazon'da, AliExpress'te, işte hangi siteyse artık yani oralarda yapabilirsiniz. Oralarda olabilir bu arada. Hani ben yine orada da tavsiye etmiyorum. Çünkü uzun vadeli hedeflerimize uygun değil. Benim her zaman <clears throat> amacım arkadaşlarla konuşurken de 5 yıl sonrasına bu mağaza kalsın diyorum. Çocuklarınıza kalsın, torunlarınıza kalsın. Öyle bir markalaşın ki hatta Etsy'ye de bağımlı kalmayın. İleride kendi web sitenizi kurun. Müşteri portföyünüzü oraya aktarın. Yani sürekli bir ağ olsun, bir bağ olsun müşterilerle. Bu şekilde uzun vadeli olsun. Ve kısa vadeli bir haftada vurgun yapıp çıkayımsa amacınız, o zaman başka şeylerle uğraşalım. Ama Etsy'de bir haftada, bir ayda, bir yılda, 5 yılda zengin olmak ancak bu şekilde evet mümkün. Net karımız ürün başına net karımız yüksek olacak. İyi bir SEO yapacağız. İyi bir reklam bütçesi ayıracağız. Ve müşterinin taleplerine, özelleştirme taleplerine evet diyebilir hale geleceğiz. İnşallah gönlünüze göre olur. Diğer videolarda görüşmek üzere.